Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Oğlum videoya başladım ben, niye kasmaya başlıyor internet? Çok saçma. Böyle. Tamam, burayı kaptık. O baz bize dalacak. Zaten belliydi. Evet, belliydi. Öf, siz ne ara öldün? Lan tam ben öldüm, bizimkiler de öldü ya. Neyse hadi. Moral bozmaya gerek yok. Arkadaşlar dün dün telafi diye telafi yapacağım diye bir short videosu attım bugün diye. Bugün telafi yapacağım diye bir short videosu attım ama ya, o gün de yapalım. Şimdi bugün beş video falan atmam lazım arkadaşlar. Evet, beş video atmam lazım. Arkadaşlar Hikmet Y T'nin Hikmet Y T'ye de abone olup like atmayı unutmayın. Bana da abone olup like atın. Arkadaşlar artık şöyle bir sınırım var benim. on beş like geldiği anda video atacağım. Bir videoma on beş like geldiği anda video atacağım. Atmazsanız bile şey atmazsanız da üç günde bir video gelecek. Haberiniz olsun yani. Her türlü video gelecek. Ama like atarsanız on beş like'da bir video gelecek. Eğer diyorsanız üç günde üç günde bir video bize yeter diyorsanız o da sizin kararınız yani. Like direnmek istemiyorum. O sizin kararınız yani. Siz ne isterseniz onu yapın. Arkadaşlar şimdi videoları uzun tutacağım. Yarım saat tutacağım. O yüzden bugün yetiştiremeyebilirim. Öyle bir sıkıntımız da var. Haberiniz olsun yani. Garanti bugün yetiştiremem. Bugün yetiştirebilmem için ooo neler yapmam lazım, neler.
Gece üçe falan kadar herhalde yapmam. Gece üçe kadar. Neydi? Oğlum, oğlum, oğlum. İki yakın karakterin dibine düşmek de ne bileyim. Çok saçma. Oğlum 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 hayır hayır, o yükleri almamız lazım. Lili'ye bırakmayacağım o yükü. Ver şu yükü. Aha. Lili burada çıkacak. Belliydi. Lili orada. Aa, bizimkilerin yanına çıkacak yine. Heh, tahmin ettim. Hadi ya, hadi hadi. Çabuk doğuyor. Doğmak istiyorum. Ben şu atlama zıplama uçma yerine çok yakın olduğum için. Lan oğlum, oğlum ben öleceğim. Kaç geliyor? Şuradan şöyle. Lan oğlum bu A F K mı? Ya A F K adama kaldı. Yes. Bugün istediğim bir şey vardı. Kendim amaçlamıştım. Bugün altı bin yüz şey almaya çalışıyorum. Aldık. Şimdi altı bin yüz elli yapacağız. Arkadaşlar full Brawl Stars videosu gelmeyecek. Böyle arada bir Free Fire, P U B G, ne bileyim, Critical Strike, ne bileyim öyle yeni arkadaşlar yorumlara şey yazarsanız sevinirim. Yeni oyun oyun fikirleri. Sizden seçeyim ki siz de izleyin. Sizin sevece izleyeceğiniz, seveceğiniz şeyler. Hala şurada. Hop oraya gitti. Ben o koltuğu öldürmeden bırakmayacağım ya. Koltuğu öldürmüşler. Edgar'a daldık çok. Neyse. Oğlum o, o baz bizim üstümüze ulti atacak. Neyse biz de göreceğiz. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Allah. Allah üstünüze sıkarım. Yürü git. Bu arada bazı ultiyle bize dalarsa mallık yapmış olur. Neden diye sorarsan çünkü şey yani Ve yaptı da sanırım olmalı. Kaç kaç kaç. Adamların hepsi öldürdük. Yükleri at. Hayır hayır. Oha oha oha. Sıçtık sıçtık. Onu alın hadi. O bazı al. O bazı al. Bir tane sık lan şu baza. Bir tane sık oğlum şu baza. Bir tane. Bizimki de geri zekalı. yirmi yirmi bin sokarım ben böyle şey. Kaç. En azından uğraştım yani ben. <laughs> Bu maçı doğa öyle doğa öyle bitireceğiz mi, ne yapacağız? Heh. Tamam sonunda. Oğlum ben niye işte hesaplaşmaya geçtim? Daha düzgün bir şey çıksa zaten şaşırırım. Deniz anası unuttum lan ben. <laughs> Arkadaşlar ben bundan deniz anası avını şöyle bir şey zannediyordum. Böyle üç bin dört bin canlı deniz anaları olacak. O deniz analarını öldüre öldüre deniz anaları toplayacağız. Öyle. Ama çok farklıymış. Çok alakasızmış düşündüğümle, onu fark ettim. Yürü git Dynamite Song tutorial yani. Dynamite Song tutorial. Oğlum oğlum kaç kaç kaç. Lan onu alın onu alın. <laughs> Shelly ne yapıyorsun? Shelly. Shelly. Oğlum Shelly ne yapıyor? Bu Factory. Galatasaraylı olanlara iki sözüm var. A- artık eski kötü Beşiktaş yok. Artık ye- yeni yeni Türkiye'nin en iyi takımı var. Oğlum iki adama karşı tek tek savaşıyorum. Bizimkiler ne yapıyor ya? Bizimkiler orada adam adamlar saçma sapan e, iyi lan gerçi. İyi bir şey oğlum bu. Ben niye sinirleniyorsam. Arkadaşlar şu para etkinliği çok değişik ya.
Bana, bana veren ben siz. Anlamadım ama. Beş. Oğlum. Dur. Ben Belle seçeyim. Belli aşamalı. Yüzde yüz abi. Bu ne oğlum? Belli de belli ve aşamalı kaç tane? Oğlum çok arkadaşlar fırça çok saçma işlere yarıyor da. Onu takmayın. Yani ona tıklıyorum nedense. Ben şunları en kenara alayım. Elimize alalım. Girelim. Ya savaş topu ne ya? Belli ile savaş topu mu olur? Gerçi belli. Lan doğru. Oğlum ben benim kafam yani. Ne seçsem? Mortis. Hırsız Mortis. Çalıcı Mortis. Hırkız Mortis.
I am a creature of the night. Meet again. I am a creature of the night.
Arkadaşlar artık telif yememeye çalışacağım. Çünkü şey
I'm mortified.
teli, bir tane daha telif hakkı yersem kanalım silinecek. Benim YouTube'dan banlandım gibi bir şey olacak. Ya oğlum ulti gitti. Hadi hadi lan. Gerçi yarasa sesi geldi ama.
I bring you the gift of darkness.
Gel, hiç gelmez diye düşünmüştüm. Oğlum oğlum. Ben şurada gazabı da alırım. Byron'u alır mıyız? Hadi Byron'u alalım mı? Hayır hayır. Oh. <laughs> Bir canla yaşasaydım yani orada adamların hepsinin olduğu yerde. Dünya şeyi falan olurdum. Dünya şampiyonu. Gerçi bir canla hayatta kalanlar var. Ama üç kişinin arasında kalan yoktur benim. Dur. Kaç D P oluyor?
bin, iki bin, iki bin beş yüz. iki bin beş yüz D P. Çok iyi. Oğlum ya. Ben şu paraları çok önem, önemsemiyorum. Başka karışma, par paramın yettiği şeyleri alıyorum. Oo, aslında. Aa, hiper şarj gerek yok ya şu anlık. Hiper şarj paketi var da. Lan yanlış şeye tıklayıp diyor. Sokar. Heh. Şu Sandy Jessie hiper şarjı beş yüz jeton falan. Ya ama yani belki iyi olmayabilirdi. O, o yandan düşünüyorum. Allah. Mega fırsat neymiş lan? Yok, mega fırsatta ne var? Şimdi. Oo. İyi ama ben şu Frank kostümünü almak istiyorum ya. Aldım gitti. Aldım gitti. Tamam mis. Mis. Yani Frank'te hiç kostüm yok. Oğlum. Ya. Şimdi ücretsiz paketten çıkmaya bakalım. otuz beş para. Gerçek hayatta daha fazlası. Oo, spatula iyi. İyi. Beyler bu arada. Ha, yüz elli iki yüz liraya şöyle güzel güzel bir hesap satacaklarsa on bin kupalık. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. He. Bir de elli bir karakterli bir hesap lazım. elli bir karakter. Yani elli bin karakter. Şöyle söyleyeyim.
Leon'u, Crow'u, Spike'ı, bu üçü, bir de Surge'ü olan bir hesap istiyorum. yüz elli iki yüz lira arası bir hesap istiyorum. İstersen iki bin liralık hesap satayım yine alacağım. iki bin liralık hesap kırk beş bin kupa falan istiyorum. Arkadaşlar. kırk beş bin kupa elli sekiz karakter. kırk beş bin kupa elli sekiz karakter. Bir hesap isterim iki bin liraya.
Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell. Hashtag I'm so gonna win everything.
O taş ya. Evet. Evet ben taşta ev.
Zombie by me.
Beyler kaçın arkaya. Beyler kaçın arkaya. Beyler. Ana! Sokarım oğlum ben böyle. Leon arkada beni öldürüp bizimkiler ne yapıyor oğlum?
I'm only here for the trophies.
Beni korumaya çalışıyor. Aha o Leon hala burada mı? Başlat şu Rico'yu. Yoksa sıçarız. Ya on saniyede şu Rico Leon öldürmemiz lazım. Hala çabalıyorum bir de. iki saniye kalmış, hala çabalıyorum ya. iki saniye. Ya
Gotta secure the bag.
şöyle düşünün arkadaşlar. Bu adamlar beni koruması lazım oğlum. sekiz yüklüyüm oğlum ben. Hatta dokuz muydu? Hatta dokuzdum evet. dokuz yüklü. Ben, ben arkada bekliyorum. Leon bana geliyor. Bizimkilerin yani durdurası yok. Neyse. Arkadaşlar bu video yirmi beş dakika falan olacak. Yani daha beş dakika var.
Lan oğlum. Ya bende mallık. <laughs> Bende mallık bu sefer. Niye biliyor musunuz? Adamların ortasına dalıp bir de ölmeden çıkarsa dünya yıldızı falan <laughs> ilan etsinler. Değil mi? Arkadaşlar, Hikmet Y T Ezik kanalına abone olursanız bir milyon T L verir. Şaka şaka. Oğlum şimdi gidip abone olmayın. bir milyon T L vermek zorunda kalmayın. Şaka lan şaka. bir milyon T L mi veririm he? Bir kanala abone olun diye bir milyon T L vereceğim. <laughs> Oğlum ben bende daha yok bir milyon T L. bir milyon T L bende olsun. Ondan sonra size vereyim. Arkadaşlar bir, bir gün şunu planlıyorum. mister Beast'in yarışmasına katılacağım. O yarışmada birinci ol, bir milyon iki milyon dolar alıp çıkacağım. Ve iki milyon doların yüz, yüz binini falan size vereceğim. Ama abone olduğunu kanıtlayanlara, yani zaten benim yüzümü biliyorsunuz. Konya'da oturanlarınız varsa şanslıdır. Çünkü ben Konya'dayım. Yani sonsuza kadar da Konya'da otururum. Çünkü ben direkt Konya'da doğdum. Konya'da büyüyeceğim. Konyalıyım. Konyalı Allah'ın adamıyım. Ne diyeyim oğlum? Adamlarla adamlardan öndeyiz. Ye, adamların bize dalması lazım. Daldıklarında da orayı boşaltma zorunda. Ben ara sıra şuraları kontrol ediyorum da yine. Her türlü. Dal dal dal. Dal. Dal oraya. Böyle alırız hadi. Ben adamların yerine dalıyorum. Tamam daldım. Daldım daldım. Onların oradan öndeyiz tamam. Mis gibi. Onlardan öndeyiz. Mis gibi çok iyi. Çok iyi.
Öldür oğlum hoparlörü. Hayır hayır. Adamlar iki kişi de olsa sıçtık. Adamlar. Aa, adamlar bana dalmıyor oğlum. Aa. <laughs> Ben yarım saat burada bekleyeceğim ve adamlar bana dalmayacak mı? Ciddi misin? What the hell? Adamlar cidden dalmadı oğlum. Adamların herhalde maç veresi var. Oğlum. Arkadaşlar artık Hiko ile o kadar çok video gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar Hiko yedide kalkıp on ikide eve geldiği için beş, çocuk beşe kadar, akşam beşe kadar falan uyuyor. O yüzden video gelemeyecek ona. Belki daha fazladır çünkü ben bir ara beşte gittim onlara. Arkadaşlar bu arada eğer aileden, ailemden izin alırsam dışarıda videolar gelecek. Ha, dışarıda videoları daha çok izler misiniz? Böyle hikaye tarzında video. Yoksa aynı böyle oyun videolarına devam mı edeyim? Ona göre. Sizce? Sizce ne yapalım? Eğer, eğer oyun videolarına devam edeyim. Hatta videodan sonra anket yaparım. Ankette şey neydi? Şey videolar gelsin mi? Dışarıda böyle hikaye tarzında videolar gelsin mi gelmesin mi? Evet hayır. Şey yaparız. Bakarız. Arkadaşlar onlara da nereden bakacağım biliyorsanız kanala girip topluluklar diye bir, bir yer var. Oraya gireceksiniz. Orada çıkıyor zaten direkt bak. Oraya, oradan ba- bakacaksınız. Evet bastığınızda iki kişi. Neyse. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar. Bir dakika. Can, Can Demir'in bir videosunu göstereyim. İnşallah Can Demir telif atmaz. Amin. Neyse onun. dokuz yüz üç. Evet arkadaşlar, şimdi durun. Bir dakika.
Cristiano Ronaldo az kalsın ölüyordu. Bundan bir yıl önce mister Beast'in de davet edildiği Ocean olan Titanic enkazına inilecekti. Bu teklifi mister Beast okyanustan korktuğu için kabul etmedi. Ronaldo da gitmeyi düşünüyordu ama antrenmanları yoğun olduğu için bu teklifi kabul etmedi. Ve denizaltı o gün patladı. Ronaldo da gitseydi şu an yaşamıyordu. Cristiano Ronaldo az kalsın
Kötüymüş. Arkadaşlar o zaman görüşürüz.